Kaç kaç bakıyor. Ne oldu? Anam ağlama Ağlama öp bakalım o tarafı. O tarafını öp bakalım. Ağlama çizgisi. Ağlama çizgisi bak. Yarın darılmanızın oldu mu annem gelmedi. Artık ben seni babana teslim ettim oğlum.
Kat otur. Dikkat. İleri bak. Sağa sola dön.
Şehit Sözleşmeli Er Rıdvan Gürsoy'un özgeçmişini arz ediyor. Şehit Porsun Sözleşmeli Er Rıdvan Gürsoy on altı Nisan iki bin tarihinde Kütahya ili Tavşanlı ilçesinde doğmuştur. Şehit Porsun Sözleşmeli Er Rıdvan Gürsoy, Milli Savunma Bakanlığı Gölcük Tersanesi Komutanlığı Havuz bir emrinde görevliyken yirmi yedi Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Yüzer Krayne bağlı sal üzerinde bakım tutum yaparken meydana gelen arıza nedeniyle denize düşmüştür ve yoğun bakımda tedavisine devam edilmesine rağmen kurtarılamayarak otuz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde şehit olmuştur. Şehit Porsun Sözleşmeli Er Rıdvan Gürsoy bekardır.
Ahire taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin aziz ruhu için El Fatiha. Acele etmeyin. Önce şehidimizi alacağız inşallah.
Bak! Şehit ol!
Aman dikkat edin. Öndekiler özellikle bastığı yere dikkat etsin ki.